Woo! Çok kötü. Oo. Bir puan, bir. Çok kötü. Çok kötü. Bayağı kötü. Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Şak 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 şak. <laughs> Garip yiyecek kombinasyonları videosu çekeceğiz bugün. Ee, kaçıncı videosu bilmiyorum çünkü bu bir seri. Kanalımda çok sevilen de bir seri. Hatta böyle bakayım dedim, acaba bu başlıkta başka videolar yapıldı mı Türkiye'de? Hiç yok. Yine orijinal güzel serilerimizin başında geliyor. TikTok'ta bu son zamanlarda viral olan şeyler var. İşte böyle e, hamilelerin aşerdiği ürünleri deniyorlar. Yenmez yenilen şeyleri yeniyorlar. Hepsi benim kanalımda mevcut. Yazıp bulabilirsiniz <laughs> arkadaşlar. Güzel yani böyle işte YouTube'un kısa versiyonlarının TikTok'a yapılması falan beni birazcık mutlu ediyor. Şimdi bugün garip yiyecek kombinasyonları videosu yapacağız. En sevilenler, en çok görüp merak ettiklerim, sizin de böyle ilginç bulabileceğiniz ürünleri derledim. Masamın üstü şu an ürün dolu. Bu arada bu video serilerini seviyorsanız, daha fazla gelmesini isterseniz de kanalıma abone olabilir, videoma da like atabilirsiniz. Bu şekilde beni desteklersiniz. Ben de böyle bir böyle bir şey olurum. Daha fazla yapmalıyım, daha çok yapmalıyım falan olurum. Güzel olur benim için. Haydi hemen başlayalım. Bir adet elmamız var. Bu arada ben şöyle ürünlerimi göstereyim. Şöyle mesela burada bu. <laughs> Şöyle bir meyve tabağım var. Domatesim, üzümüm ve elmam var arkadaşlar. Muz aldım. beş tane muzun hepsi çürük geldi. Yani böyle mıyışmış geldi. Bir tane sağlam muzumuz var. İhtiyacımız olacak. Şöyle bir çilek reçelimiz var. E, hardal, ketçap, mayonez içtim var. Evde mayonez bulana kadar canım çıktı. Hep e, şeyli sarımsaklı mayonez kullanıyormuşuz. Onu fark ettim. Şöyle bir çikolatamız var. Olmazsa olmaz tabii ki turşumuz var. Balımız var. Bugün size bir şey söyleyeceğim. Bu kitap benden başka herkes biliyor ama dur bal gelsin, bunun muhabbetini yapalım. Umarım unutmam. Bir de şöyle krem şantimiz var. Kremşanti biliyorsunuz böyle videoların olmazsa olmazı. Kremşanti gördüğüm zaman aklıma sadece böyle hani bunu elime sıkayım ve surata <laughs> yapıştırayım istiyorum. Öyle bir etkisi var. Bir de Cheetos'umuz var burada. İşte bir de Snickers'ımız göster, bir de bu vardı. Nutella bulamadım diye bunu netlemiyor. İnanamıyorum şu an. Yani Nutella olsaydı netlerdi gerçekten. Netlesene. Nutella bulamadım. Ben de bunu aldım. Nutella gibi davranacağız buna. Bugün sabah böyle bir olumsuzlukla, bir negatiflikle güne başladım arkadaşlar. <laughs> Bu da videonun alakasız bir şey. Muhabbet edesim geldi. İlk olarak elma ile ketçabı deneyeceğiz. Şöyle bir elmam var. Dilimlemiştim. Tadına baktım bakayım güzel bir de güzel bir şey de ketçabım var. Bunu yavaş yavaş size anlatırken aheste aheste. Sabah kalktım. Nasıl bir negatiflik, bakın böyle. Böyle bir negatiflik var. Nefret ederek böyle güne başladım. Dedim ki ben dedim bugün yatacağım. Ve dedim asla dedim hiçbir şey beni kaldıramaz falan derken bir baktım yapmam gereken videolara. Ah, böyle ketçap ve elma. Ya bunun güzel olma ihtimali yok bu arada. Benim poşetim yakınlar yakınlarda, tamam. Garip yiyecek kombinasyonları dediğimiz her şey hamilelerin aşerdiği ürünler olarak da geçiyor. Çünkü hamileyken galiba hormonlardan mı bilmiyorum, garip garip şeyler de e, istiyormuşuz. Hatta bugün yeni bir şey daha okudum. Sadece hamile olmanıza gerek yok. Regliyken de oluyor bunlar. Hormonlarla ilgili. Şimdi bunun tadına bakacağız. Hiç bakasım gelmiyor. Ketçap fazla mı sıkmışım ben?
Ketçap çok tuzlu. E bu da... Ama beğenmedim. Çok kötü bu. Bu beğenen var mı? Hatırlayamıyorum şu an videolardan. Ama güzel değil bu. Yüzden güzel değil. Ketçap çok yukarıda. Ekşi bir tat veriyor. Sonra elma oradan geliyor. Ağzını temizliyor ama çok güzel. Sen ketçap böyle kaşıkla yiyorsun da sonra arkasından da bir elma yemişsin gibi saçma sapan bir lezzet. Hiç beğenmedim. on üzerinden puanlarsam eğer, şimdi daha kötüleri çıkar mı bilmiyorum. on üzerinden iki vereyim, ayıp olmasın. <laughs> Daha kötüsü çıkarsa bir verecek yerim olsun ama baya kötü. Çok gereksiz bir şey. Aa çok kötü. Ah. Ketçap boğazı böyle, hani hiç ketçap böyle kaşıkla yediniz mi bilmiyorum. Ketçap boğazı yakıyor. Çok kötü başladık. Bu arada gerçekten yenecek gibi değil bu ya. Bu listede en az e, rahatsız olacağım bu diye düşünmüştüm ama bayağı kötü bir, bayağı kötü. Şimdi kötü bir başlangıç yaptık. Şimdi ikinci olarak keşke listeme göre gitmesem mi? Şimdi biraz daha böyle ağzım biraz düzelsin istiyorum. Biraz daha konforlu bir şeyler yemek istiyorum. Şöyle bir bakalım. Kremşanti ve cheetos e, ikilisi var. Şöyle bir krem şantimiz var. Şöyle bir de Cheetos'umuz var. Bu genelde bu ikili e, Türkiye'de değil de daha çok yurt dışında sevilen kombinasyonlardır arkadaşlar. En sevdiğim cheetos ayak kokulu olandır. Hmm. Vallahi ayak kokuyor. <laughs> Sevgili en sevmediğim şey de dişime yapışıyor. Sizin dişinize yapışıyor mu bu? Bayağı dişime yapışıyor yani. Diş çıkması zor oluyor. Şimdi, şimdi bunun üzerine, şunun üzerine bayağı kremşanti sürüyü sıkıyorlar ve bunu yiyorlar. Hmm, bir dakika. Hmm, çok lezzetli oldu. Yine midesizce bir şeyi. Ay bir şey diyeceğim. Hmm, kalori bombası. Ay çok lezzetli. Bunun lezzetli olması çok saçma değil mi ya? Bu serimin ilk videosunda birkaç sene önce e, Cheetos'ta süt vardı. Aa, o kötüydü. O güzel değildi. Bu bayağı güzel. Hmm. Hmm, bayağı güzelmiş bu. <laughs> Ay kendimi kaptırdım, durduramıyorum. Dur, bırakıyorum şimdi de. Cheetos ve kremşanti ikilisine puanım on üzerinden on arkadaşlar. Bence çok lezzetli. Eğer evinizde kremşanti ve bir adet Cheetos'unuz varsa, ay bu Elif de ne diyor ya <laughs> derseniz bize bir deneyin. Daha ikinci maddemizde bayağı bir şaşırttı beni. Kalemimizle bir de maddelerimizi çizmemiz lazım. Elma ketçap çok kötüydü. Bunu iki vermiştik. iki vermiştik. Ama bir versek neyse, belki daha kötü. Kremşanti Cheetos on. Çok güzeldi. Ne yapsak? Hmm, Nutella maydanoz, <laughs> maydanoz ne kız? Nutella mayonez, muz ketçap hiç işte ketçap biz ketçapı en son deneyelim. Ketçaptan nefret ettim şu an. Turşu, reçel ve fıstık ezmesine bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle yeni bir fıstık ezmesi aldım. Züber'inkini hiç denemedim. Onu deneyeceğim bugün.
Ay. <laughs> Hiç beklediğim gibi gitmedi. Niye açılmıyor? Tık tık tık. Şimdi fıstık ezmeleri yüzde yüz doğal olanlar özellikle yağ oluyor üstünde, haberiniz olsun. O yüzden bir karıştırmanız gerekiyor. Böyle bir e, çilek reçelimiz var. Bu reçel de güzel bayağı. Değil. Vişne almışım. <laughs> Dertlere bakar mısın? Burada da turşumuz var. Eğer bir YouTuber olma yolundaysanız arkadaşlar, tarz eğlence videoları yapmak istiyorsanız evinizde kesinlikle turşu olması gerekiyor. Şöyle elinizi daldırıyorsunuz. Ben turşu hiç sevmem. Bilmeyenler için, ilk defa beni izleyenler için söyleyeyim hemen. Sevmediğim birkaç üründen bir turşudur. Güzel kokuyor aslında ama bir garip bir ürün bence. Şimdi şöyle turşumuzu aldık. Ay çok ay çok akışkan oldu bu. Ne olacak? Şöyle. <laughs> Oo, yok kötü. Oo. Hmm, çok kötü. Hmm. Benim en büyük hatam ne biliyor musunuz? Ben bu videoları, bu kombinasyonları aradım da buldum. Ve çok kötü. Bu turşu reçel, turşu bal, turşu fıstık ezmesi, ikili üçlerin hepsine bayıldınız. Bu ne ya? İğrenç bir tadı var. <laughs> Çok affedersiniz nimet ama çok kötü. Elma ile ketçaba ben bir ver, iki verdim. Buna bir, bir alam ya daha kötü çıkarsa gerçekten çok kötü yani. Iıı, çok kötü. Bunu demiş miydim? <laughs> Çok kötü. Çok kötü. Bir, bir, bir. Bir puan, bir. Çok kötü ya. Bunu nasıl beğenirsiniz ya? Normal bir insan bunu nasıl beğenebilir? Çok kötü tadı. Tekrar deneyeceğim tabii ki. <laughs> Şimdi diyorum ki acaba kötü değildi de herkes kötü derdi o zaman diyorum. Bende bir gariplik mi var diye. Şimdi bunu tekrar deneyeceğim. Ruh hastası <laughs> olduğum için. Bu sefer kontrollü gideceğim. Deminki gibi gitmeyeceğim. Şöyle ufak. Çünkü demin ben gaza geldim. Bana şey vibe'ını verdiler. Çok güzelmiş gibi bir vibe verdikleri için. Böyle ufak deneyeyim. Hmm. Fıstık ezmesi reçel çok lezzetli de. Turşu kötü ya. Şimdi şey, bir de kendimi şimdi yargıladım ki acaba iyiydi de ben mi abartıyorum? Yok abi, çok kötü. Yenecek gibi değil. Turşuyla böyle reçeller, fıstık ezmeleri, işte pekmezler, ballar, bunu seven arkadaşlar varsa yorumlara bekliyorum. Acaba benim, tabii herkes damak tadı uymaz birbirine ama bende bir sorun mu var acaba? <laughs> Çok kötü ya. Bak iki kere denedim. Midem çok kötü şu an. Tekrar pozitif halimize geri dönüyoruz. Temizden bu turşuya bir. Sıfır olsa sıfır veririm. Hiç beğenmedim. Midem çok kötü oldu. O yüzden <laughs> midemi düzeltebilecek bir şey arıyorum kendime. Ay, hiçbir şey bulamıyorum. Liste çok kötü. Midem nanay. Muza ne sürüyoruz? Keç ay yok, ketçapı son. Ketçap istemiyorum. Tamam, buldum. Şimdi ikinci olarak şimdi burada bir adet çikolatamız var. Çikolatayla domates yiyeceğiz arkadaşlar. Bunu hem Instagram'da gördüm, hem YouTube'da gördüm, hem TikTok'ta gördüm. Ve lezzet olarak şey böyle hmm, hani on üzerinden beş falan diyorlar genelde. Merak ediyorum. Hemen bir, böyle burada da bir domatesimiz var. Hemen deneyeceğiz. Hala heves var, görüyorsunuz. Normalde insanda heves kalmaz ama bende var. Şöyle bir çikolatamız var. Bunun üzerine domatesimizi, yani böyle arka arkaya da yiyen var da ben bunu böyle dilimleyeceğim. Şu şekilde yiyeceğim.
Hmm. Hmm, kötü olmadı. Zaten domates sebze diye sayılmadığı için meyve olarak geçer. Garip değil yani, şöyle söyleyeyim. Hakikaten böyle on üzerinden beş. Hani özellikle yer misin yemezsin. Asya mutfağında mıydı? Domates üzerine şeker dökülerek yenilen bir mutfak var. Şu an tam hatırlayamadım. Bilenleri yorumlara beklerim. Kötü değil. Hmm. Değişik. Şaşırdım. on üzerinden beş. Bu defter olayı da çok hoşuma gitti. Yersin ya da bir sofradasın mesela, kahvaltı sofrasında. Bir denersin, merak edersin yani. Buna beş verdik. Hmm, turşu çok kötüydü, aklıma geldi şu an. Üzümde de bir şeyimiz vardı ama üzümün tadı üzüm gibi değil. Garip bir tadı var. Böyle tadı yok gibi. Üzümün zamanı gelmemiş galiba. üç tane çok merak ettiğim var. İnşallah hayal kırıklığına uğramayacağım. <laughs> Umay-, umuyorum. En merak ettiğimi en sona bırakıyorum ve ne yazık ki ketçaba giriş yapıyorum. Muz ve ketçap ikilisini deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, hiç güzel bir şeye benzemiyor. Ben bugün ketçaptan soğudum. Bu muza bu ketçabı sıkacağız ve bunu deneyimleyeceğiz ama muzu buradan mı açıyorsunuz, buradan mı? Ben muzu hep buradan açarım çünkü burası böyle tutma yeridir. Ama bazı insanlar da buradan açıyor. Anlamıyorum niye. <laughs> Ne bilmiyorum niye. Muz böyle açılır. Ve çok güzel bir meyvedir. Muzu sıkıyoruz. Şöyle. Elmadan daha iyi ama çok kötü. Ketçap. Ben ketçapı güzel bir şey sanardım. Çok gereksiz bir şey. Hiç denemeyin, hiç boşunuza. Bayağı kötü. Biraz da şu ağız tarafından alayım biraz. Hı, çok kötü. Bayağı kötü. Ketçap ve muz ikilisine puanım on üzerinden. Şimdi bir turşuydu. Turşu çok çok kötüydü. En azından bunu yedim. O yüzden buna da iki veriyorum. Ama iki bile hak etmiyor hani. Bir buçuk veresim <laughs> var ama bir buçuk değil de ayıp olur diye veremiyorum. Ama yani hani bir buçuktan ikiye o kadar kötü. Hiç gerek yok. Muzun sonlarına doğru gelmişken Nutella mayonez ikilimiz var ama ben Nutella bulamadığım için sanki yokmuş gibi davranılan, oysa ki herkesin bir kez tattığı bu çoko kremle yapacağım bunu. Çoko krem ve mayonez ikilisini yapacağım. Çoko krem diye de doğabilirdik. Çoko krem olsaydı bizi kimse sevmeseydi ben üzülürdüm. Heh. Hiç güzel gözükmüyor ya. Hmm, mayonez yok oluyor. İlk başta ekşi bir tat geliyor. Ama sonradan o ekşi tat da yok oluyor. Ve mayonez yok oluyor. Tekrar bir deneyelim. Bir şey de iki kez denemezsem olmaz <laughs> biliyorsunuz. Yani dene bir kere denedin işte, bırak. Yok. Şöyle göstereyim size. Ama kötü değil. Böyle on üzerinden beş falan verilir buna. Kötü değil. Şaşırdım. Şaşırtıcı bir şey daha oldu şu an. dört de verebilirdik ama bugün gönlü bol bir günümdeyim. Son ikiye kalanları sıralıyorum size. En çok merak ettiklerim salam bal. Kötü olma ihtimali bence hiç yok. En merak ettiğim Snickers ve mayonez ikilisiydi.
Bunları sona bıraktık. Şimdi artık balım kusura bakmayacak. Salam ve bala geliyoruz arkadaşlar. Açıyoruz ve balım büyük ihtimal oradan geliyor. Olsun. Şöyle salamlarımız <laughs> var. Balımız var şöyle. Bal. Size ne diyeceğim, balla ilgili dedim ya. Baldız baldan tatlıdır diye bir şey yokmuş arkadaşlar. Ben dedim bu kadar sapık bir şey diyordum. Nasıl diyordum böyle bir şey atasözü gibi hayatımıza karışır diyordum. Üzülüyordum ama kendi içimde bunu yokmuş gibi sayıyordum. İtiraf edeyim. Sanki böyle bir şey yaşanmamış, olmamış ve bilmiyormuşuz gibi. Meğersem daldız baldan tatlıdırmış o. Biliyor musunuz? Ee, bal kaşığı demekmiş. Hani böyle tahta vardır ya, böyle yuvarlak yuvarlak tahta bal kaşık. O, onun ismi daldızmış. Daldız baldan tatlıdır. Sonra bazı sapıklar baldız demişler. Ve ben de zavallı bir Elif olarak bunu gerçekten baldız sanıyordum. Eğer bunu siz de bilmiyorsanız eğer diye söylemek istedim. Şöyle bir e, TikTok tostu <laughs> yaptım kendime. Hmm, beklediğim gibi değil. Oo, çok şaşırdım. Aa, çok kötü. Ben bayağı iyi bir şey bekliyordum. Bu hmm, on üzerinden üç. Max, max, max. O da yediğim için hatta iki bence. Bayağı kötü. Belki altında bir ekmek olsaydı <laughs> böyle kötü olmazdı ama hani tek başına yediğim için de olabilir. Hani çok iyi bir şey değil. Vay be, beni şu an şaşırtanlar listesinde giriyor. Bunun puanını üç verelim. Çünkü elma ve ketçaba iki vermişiz. Ne kadar adaletliyim. Adaletin savunucusu gibiyim şu an. <laughs> Kendimi böyle hissediyorum. Evet, gel gelelim videomuzun. Aa, konuşamıyorum. Şöyle bir Snickers'ımız var. Gözlerimi kapatınca belki konuşayım diye düşündüm. E, bu neyle kombin olacaktı? Mayonezle kombin olacak. İğrenç yani, hiç beğenmedim. Keşke bu böyle bir kremşantiyle kombin olsaydı. Mesela o güzel <laughs> bir ikili olabilirdi. Şöyle başlayalım. Bu arada Snickers'ın da çok seveni var. Ben böyle çok hani aşırı derecede seviyor muyum diye sorun. Hayır, sevmiyorum. Balım git. Snickers zaten yemişsinizdir belki. Fıstıklı çikolata, fıstıklı karamelli çikolata. Üzerine mayonez dökeceğiz arkadaşlar. Snickers'ımızı <laughs> sıkıyoruz ve tadına bakıyoruz. Hazır mıyız? Gereksiz. Diyebileceğim tek şey gereksiz. Gereksiz bir kalori alımı. Beğenmedim ama yenebiliyor. Buna vereceğim maksimum puan dört buçuktan beş. Hani yendiği için dört veremedim. beş. Bir garip yiyecek kombinasyonlarımız da bitti. Bu arada denememi istediğiniz varsa kombinasyonlar muhakkak yorumlara yazmayı unutmayın. Salam ve bal en çok hüsrana uğratanlar listesinde bir numarada. Çünkü ben ondan çok daha iyi bir e, tat beklerdim. Elma ve ketçap gerçekten çok kötüydü. Ee, eğer böyle yok ya Elif'ciğim abartıyorsundur falan diyorsanız muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Deneyin ve yorumlara yazın, çok isterim. <laughs> Ben çektim, siz de çekin. Nutella ve mayonez, yani Nutella'mız yoktu. Çok krem ve mayonez hiçbir sıkıntısı yoktu. Sadece gereksiz de. Mayonez zaten yok oluyordu. beş puan var. Bence de beş. Yani bu beş de biliyor musunuz hani?
Yenebiliyor ama gereksiz. Hani lezzeti değil olarak düşünün bunu. Çikolata ve domatese de beş puan verdim ama hani Nutella ve mayonezle arasında aslında bir puan olmalıymış. Yani çikolata ve domatese ben altı puan vermeliyim. Çok lezzetli. Şu altı puan olarak çevirdim şu an. <laughs> Buna karar verdim. Turşu, reçel ve fıstık ezmesi. Abi berbattı yani. bir puan bile acaba eksi bir, sıfır <laughs> puan vermek istiyorum. bir puan verdim ona. Snickers ve mayonez ikilisi de beni çok şaşırttı. Mayonezden böyle bir karakterli bir duruş beklerdim arkadaşlar. Bu duruş mesela ketçapta çok karakterli bir duruş vardı ama mayonez böyle yok oluyordu. O yüzden gereksizler kategorisine ekledim. Ben, ben bence şöyle bir kategori yapmalıyım bir dahaki videoda. Bu yeni eklensin. Yenebilir, gereksiz, lezzetli kategorisinde. Kendisi gereksizler olduğu için gereksizlere ben beş puan veriyormuşum. Şu an bunu fark ettim. Muz ve ketçap ya. Ketçap var ya. Şu muz ve ketçaba iki vermişim. Aynen öyle vallahi. Elma ve ketçap kadar kötüydü. <laughs> Yani o yüzden bu doğru bir hamle oldu. Kremşanti ve cheetos ikilisine on vermişim. Bu var ya yüzü hak ediyor. Şimdi ben kremşanti ve Cheetos'la size veda edeceğim. Buna karar verdim. Balım da var masada. Diyor ki acaba diyor şu salamdan diyor bir tane alabilir miyim diyor. Öyle yok öyle bedavaya balım. Ama hemen oldu bakın. Mis mis. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu izlerken eğlenmişsinizdir. Videoda denediklerimi eğer daha önce denediyseniz yorumlarda muhakkak buluşalım istiyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Eğer beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilir, videoma like atabilirsiniz. Bu şekilde beni desteklemiş olursunuz. Daha çok motive olurum, daha çok da içerik üretirim diyebiliriz. Hepinizi çok öptüm. Bay bay. Bakalım buraya. Eğer salam istiyorsan bize bir şov yapmalısın. Sanki açlıktan çıktı yani. Neyse hepinizi öptüm. Allah bay bay.